Fenerbahçe, Ocak ayında bir sekiz numara alacak. Pek çok aday var, tabii pek çoğu da dedikodu. Gerçekliği Fotospor tarafından teyit edilmese de sosyal medyada adı en fazla konuşulan isimlerden birisi de Feyenoord ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Quinten Timber. Dortmund'dan sonra Real Madrid'in de orta saha oyuncusunu transfer etmeyi amaçladığı iddia edildi. Real Madrid'in profesyonellerinin Timberley ve menajeriyle bir görüşme yaptıkları, ayrıca bu konuda Feyenoord'u da bilgilendirdikleri iddia edildi. Real Madrid, F E Y N O R D U bilgilendirdi, Real'ın profesyonelleri Timberley yaz aylarına kadar sözleşme imzalamayı düşünmediklerini Feyenoord'a ilettiler. Ocak ayında sözleşme imzalamayacaklarını söz verdiler. Aynı performansı gösterir ve Haziran ayına kadar başka bir takımla anlaşmamış olursa Real Madrid formasının kendini beklediğini ilettiler. Feyenoord'a da Timber için makul bir bonservis ödeme konusunda söz verdiler. Hazır oyuncu önemli. Nedeni hazır bir oyuncu getirmek. Önceki yıllarda Real Madrid'le anlaşan bazı oyuncuların sezonların geri kalanını boş geçirip, takıma çalışmamış olarak geliyorlardı. Belki burada bonservis ödenmiyordu. Ancak hazır gelmeyen oyuncular Real Madrid'de tutunamıyordu. Hollandalılara göre bu Timber'in Real Madrid için kendisini Feyenoord'da çok daha fazla gösterme zorunluluğu olarak lanse edildi. F E Y N O R D L A Sözleşme İ M Z A L A M I Y O R, Feyenoord, Timber'ın geleceği hakkında net bir açıklama yapmadı. Orta saha oyuncusu takımda kilit bir oyuncu. Ancak sözleşmesi sona eriyor. Önümüzdeki yaz bonservis bedeli kazandırmadan ayrılma riski yüksek. Feyenoord aylardır yeni bir sözleşme üzerinde anlaşmaya çalışıyor. Ancak zaman geçtikçe umutlar tükeniyor. Taraftarlar D I V A diyerek tepki veriyor. Bu arada Timber performansı düştüğü için Feyenoord taraftarlarının da tepkisini almaya başladı. N E C maçından sonra sosyal medyada yer alan bir yorum dikkat çekti, Timber bir diva gibi ortalıkta dolaşıyor. Sözleşme yenilemeyi reddediyor. Hafta hafta sahanın en kötü adamı olmaya devam ediyor. Topu kaybediyor ve rakibine ayak uyduramıyor. O adama bir daha asla Feyenoord forması giydirmeyin.